Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. FETÖ'nün firari imamı Mustafa Özcan saklandığı ininden çıktı. Örgüt Hablemitoğlu suikastında köşeye sıkıştı. 20 yıl önce evinin önünde uğradığı suikastla öldürülen Necip Hablemitoğlu soruşturması ile ilgili hazırlanan iddianame FETÖ'yü köşeye sıkıştı. Dosyada bulunan deliller, ifadeler ve raporlarla cinayeti azmettirmekle yargılanacak olan FETÖ'nün firari Türkiye İmamı Mustafa Özcan, 15 Temmuz hain darbe girişimi ve 17-25 Aralık süreçlerine ilişkin daha önce hiçbir açıklamada bulunmazken Hablemitoğlu suikastındaki net delilleri görünce saklandığı ininde kameralar karşısına geçti. Kendisini ve örgüt elebaşı Fethullah Gülen'i masum göstermeye çalışarak, yaptıkları darbe girişimini de yok sayarak, sulhun, sükûnun, her türlü emniyetin, asayişin teminatı olarak bilinen hocamız neden böyle bir ısrarda bulunsun ki? Diyen Özcan'ın suçluluk psikolojisi yüzüne yansıdı. FETÖ'nün Türkiye imamı ve Fethullah Gülen'in ardından örgütün başına geçeceği iddia edilen firari örgüt yöneticisi Mustafa Özcan, FETÖ'nün yayın organında Necip Hablemitoğlu suikasti hakkında hazırlanan iddianameye yönelik konuştu. Fethullah Gülen ile birlikte cinayeti azmettirme suçlaması ile yargılanacak olan 8 yıldır yurt dışında yaşayan Firari Özcan, kendisini ve Gülen'i masum göstermeye çalışarak cinayette bir bağlantılarının olmadığını öne sürdü. Şimdiye kadar örgüt tarafından gerçekleştirilen 15 Temmuz hain darbe girişim, 17-25 Aralık süreci gibi eylemlerde sessiz kalan Özcan, ilk kez Hablemitoğlu dosyası hakkında konuştu. Boş bir odada nerede olduğunu gizlemek için kamera karşısına geçen Özcan, suikast iddianamesini okuduğunu etti. Elleri titreyerek konuşan, suçluluk psikolojisi ile devamlı kendisini kayda alan ve yanındaki kişilere bakarak çoğu zaman jest ve mimiklerini kontrol edemediği görülen Özcan'ın vücut dilinden yalan söylemeye çalıştığı yüzüne yansıdı. 8 yıldır Almanya-Londra hattında sürekli yer değiştirerek saklanan ve Londra'da ultra lüks bir dairede yaşayan örgütün kasası Özcan, elebaşı Fethullah Gülen'in kastederek ne hocamıza, ne bize böyle bir cinayet suçunu isnat etmek akıllarının köşesinden geçmediğini düşünüyorum. Ama üzerinden 20 sene geçmiş bir cinayeti şu anda hangi gerekçelerle, hangi delillerle bize ve hocamıza isnat etme arzusu iştiyakı uyandı onu da bilemiyorum, dedi. Bank Asya yöneticisi Firari Ali Çelik ile birlikte birçok şirketi perde arkasında yöneten borsa, finans, yeraltı madenciliği ve inşaat işleriyle uğraşan Özcan, kendilerini iyi niyetli göstermeye çalışarak, örgütün gerçek yüzünü gören yüzlerce kişiye kumpas kuran, iftira atan ve 15 Temmuz gecesi 251 vatandaşı şehit eden hain örgütün kendilerine karşı olan kimseye kötü niyet beslemediğini öne sürdü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.